Açlık sınırının altında kalan emekliler acil çözüm bekliyor. Evet, değerli arkadaşlar, yine emeklilerin, çalışanların ve bütün mağdurların yanındayız. Ve dolayısıyla şu anda gündemimiz emekliler. Çünkü gerçekten emekliler şu anda çok mağdur durumda, zor durumda. Bundan dolayı emeklileri sahada görüyoruz, her yerde görüyoruz ve dolayısıyla her gün yüzlerce, binlerce e-mail ileti sosyal medya hesaplarımıza ve gazetemize emeklilerin yakınması söz konusu ve durumlarını gündeme getirmemizi istemektedirler. Az önce söylediğim emekliler açlık sınırının çok altında kaldı. Bu benim Türkiye Gazetesi'ndeki yazımın başlığıydı. Şimdi değerli arkadaşlar, gerçekten yapmış olduğum hesaplamaları ilk defa bu videoda sizlerle paylaşacağım. Yani emeklilerin durumu gerçekten feryat-ı figan edilecek durumda. Yani bir düşün, asgari ücretle bile karşılaştığımız zaman otuz Haziran'da net asgari ücret sekiz bin beş yüz liraydı. En düşük emekli maaşı ise yedi bin beş yüz liraydı. Yani bir emekli asgari ücretin yüzde seksen sekizine yakın maaş alıyordu. Şimdi asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L oldu. Şu anda emekli asgari ücretin ne kadarını alıyor biliyor musunuz? S S K ve Bağkur emeklisi halen en düşük maaş yedi bin beş yüz T L. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki T L olduğuna göre yüzde seksen sekizden yüzde altmış beşe kadar asgari ücret bazında emeklinin kaybı var. Yani asgari ücretle karşılaştırdığımız zaman bile emeklinin yüzde yirmi üç oranında bir kaybı söz konusu. Hal böyle olunca sadece muhalefet falan değil, iktidar cenahının yer aldığı Cumhur İttifakı'ndaki büyüklü küçüklü bütün ortaklar, bütün parti liderleri emeklinin durumunun son derece vahim olduğunu ve bir an önce güncelleme yapılmasının elzem olduğunu zaten söylüyorlar. Yani bunun daha fazla bir açıklaması olamaz. Gerçekten emeklilerimiz zor durumda. Gıda enflasyonunun had safhaya vardığı ve özellikle zamların gittikçe arttığı, Ö T V'nin ve diğer vergilerin artmasıyla birlikte ve özellikle akaryakıta gelen büyük oranlı zamlarla birlikte zaten çarşıda, pazarda, marketlere gittiğimiz zaman fiyatların uçtuğunu görüyoruz. Ve dolayısıyla emeklilerimizin bir an önce bir rahat nefes almaları için gereken güncellemenin yapılmasının zaruri olduğunu söylüyoruz. Bakın, güncelleme diyorum. Yani zam değil. Yani zam olması için sizin daha önceye göre daha fazla ekmek, daha fazla sebze, meyve almanız lazım. Daha rahatlıkla kiraya geçebilmeniz demek. Güncelleme derken en azından biraz rahatlayacak bir durumdan bahsediyoruz. Memur emeklilerine baktığımız zaman değerli arkadaşlar, bakın memur emeklileri en düşük maaş ne kadar? dokuz bin sekiz yüz lira.
Ve memurlar emekli oldukları zaman normal çalışan memurlara göre yüzde yetmişe yakın bir maaş alıyorlar. Şu anda en düşük memur maaşı ne kadar? yirmi iki bin lira. En düşük memur emeklisi maaşı dokuz bin sekiz yüz civarında. Ve dolayısıyla memur emekli olduğu zaman yüzde kırk dört buçuğa kadar emekli maaşı düşüyor değerli arkadaşlar. Yani çalışırken aldığı maaşa kadar yüzde kırk dört buçuğa kadar düşmüş. Ve bu yetmiş dört yılda ilk defa olan bir olay. Dolayısıyla memur emeklisinin durumu daha da vahim. Hal böyle olunca biliyorsunuz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı toplu sözleşme başladı. Ve dolayısıyla burada memur sendikalarına çok büyük bir iş düşüyor. Memur sendikaları çalışan bütün memurların da emekli olacağını unutmamalıdır. Ve dolayısıyla verilmeyen seyyanen zamın mutlaka ve mutlaka memur emeklilerine geriye dönük telafi edilecek bir şekilde verilmesini savunması gerekiyor. Ve yine S S K Bağkur emeklilerine verilen refah sözünün en azından S S K ve Bağkur emeklilerinin rahatlayacağı düzeye getirilmesi gerektiğini söylüyor. Bakın açlık sınırından bahsediyoruz. Açlık sınırı Mayıs ayı itibariyle on bin iki yüz yetmiş lira. Şu anda ne kadar oldu açlık sınırı? on bir bin altı yüz elli sekiz lira. Yani aç, açlıktan bahsediyoruz. Bakın yoksulluk sınırından, fakirlik sınırından bahsetmiyorum. Açlıktan bahsediyorum. Açlık sınırı on bir bin altı yüz elli sekiz lira. Peki emekli şu anda en düşük emekli maaşı açlık sınırı ne kadarı? yedi bin beş yüz T L olan en düşük emekli maaşı açlık sınırının yüzde altmış beş buçuğuna kadar düştü değerli arkadaşlar. Yani emekliler açlık sınırına yakın bir maaş bile almıyor. Yani asgari ücretten vazgeçtik. Açlık sınırının bile çok altında ve açlık sınırı yüzde altmış beş buçuğuna kadar maaşları düşmüş durumda. Meclis ne zaman açılacak? bir Ekim'de. Dolayısıyla mümkünse bir an önce emekli maaşlarının güncellenmesi, emeklilerimizin rahat nefes almasının sağlanması, en geç meclis açılır açılmaz bu durumun düzeltilmesinin zaruri olduğunu söylüyoruz. Cumhurbaşkanımız her zaman vermiş olduğu sözleri yerine getiriyor ve dolayısıyla halkın taleplerine karşı son derece duyarlı. Umarız Sayın Cumhurbaşkanımız tüm emeklileri rahatlatacak şekilde ve bir an önce bir düzenlemenin yapılmasıyla ilgili talimatını verir. Zira Ocak ayı son derece uzak bir tarih ve emeklilerin Ocak ayına kadar altı ay beklemesinin zaten mümkün olmadığı aşikar değerli arkadaşlar.
Yine emeklilerimizin yanında, çalışanlarımızın yanında, emekçilerimizin yanında, mağdurların yanında olmaya devam edeceğiz. İsa Karakaş YouTube kanalına abone olarak sizler de bizi destekleyebilirsiniz. Çeyrek asırdan beri sosyal güvenlikte, emeklilikte en güvenilir ve en dürüst bir şekilde, en hızlı bir şekilde sizleri bilgilendiriyoruz. Çok hızlı bir şekilde anlık bilgi almak istiyorsanız Twitter'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.